Merhabalar. Ben Hasan Akkuş, Bilişim ve İletişim Teknolojileri alanında bilgi yayıcıyım. Ee, vakit buldukça sizlerle teknoloji ve e, bilişim konularını içeren içerikleri üretmeye devam ediyorum. Ee, bugün konumuz dijital ikiz teknolojisi. Ee, biliyorsunuz Türkiye'de de son birkaç senedir bu anlamda ciddi gelişmeler oluyor. Sayın Çevre ve Şehircilik Bakanımız Murat Kurum da e, geçtiğimiz sene yaptığı bir basın toplantısında iki bin on dokuzda sonuna kadar e, tüm illerin ve yapıların dijital ikizini oluşturacağını e, belirtmişti ve bunun lansmanı olacaktı. Lansman kelimesini bilmeyenler için e, söyleyeyim, Fransızcadan, Fransızcadan gelen bir kelime. E, topluma, geniş kitleye sunmak anlamında, sunum yapmak anlamında e, eş anlamı. E, şimdi tabii biraz araştırma yaptım sizlerle, sizlere daha iyi bilgi verebilmek için. E, biliyorsunuz e, dijital ikiz teknolojisi Endüstri dört sıfır ile beraber e, bir ivme kazandı. İvme kazandı. Bu çünkü buradaki fabrikalardaki maliyetleri düşürebilmek, operasyon süreçlerini, yani operasyon süreçlerini kısaltabilmek için e, cihazlardan ve e, endüstriyel fabrikalardan alınan verileri tekrar hızlı işleyerek çözüm üretmek. Çözüm üretmek. Bu çözüm üretilebilmesi için de e, bu platformun oluşturulması gerekiyor. Bu platformun oluşturulması için de bunun bir e, data edilmesi, işte veri toplanması gerekiyor. Dijital ikiz nedir diye sorarsanız, NASA'nın eşleştirme teknolojisi sonucunda ortaya çıkan dijital ikiz teknolojisi iki bin ikide Ürün Yaşam Döngüsü Yönetimi isimli kitabın yazarı Doktor Michael Gravers tarafından e, ifade edilmiş. E, demiş ki dijital ikiz teknolojisi herhangi bir nesnenin, cihazın hizmetinin fiziksel olarak yapılmadan dahi dijital ortama bir kopyasının oluşturulmasıdır demiş. Akıllı sensör veya nesnelerin interneti, I O T yani. E, ben pek İngilizce kelime kullanmak istemiyorum. Sensörle fiziksel ortamdan alınan tam zamanlı veriler dijital ikize giriş olarak aktarılır diyor. Buradan e, elde edilen verilerin giriş ve çıkışı analiz edilerek sensörlerden çektikleri veri değişik şekillerde analiz sonuçları elde edilen veriye göre de değişir diyor. Yani burada benim biraz önceki anlattığım gibi buradaki veriler işlenerek e, hızlı bir çözüm üretilir. Buradaki veri zaman, iş gücü e, ve birçok alanda da operasyonel süreci kısaltabilir. Yani bunu bütün kurumlar kullanabilir, şirketler kullanabilir, şahıslar kullanabilir. Büyük ihtimalle e, çok özel yerler haricinde açık kaynaklı olacak. Zaten Murat Kurum Bey'in açıklamasında da bu şekilde kurumlar ve vatandaşlar kullanabilecek şeklinde. Tabii yıl iki bin yirmiye geldik. Ee, iki bin on dokuzda bitmesi gereken Projenin neden bitmediği konusunda bilgi alamadım. Hatta bakanlığı da aradım bu anlamda. Bakanlıktaki personel şu an resmi gazetede böyle bir şey yayınlanmadığını söyledi. Buradan da Murat Bey belki videomuzu izleme şansı olur ve inşallah sizler bunu paylaşırsınız, büyük kitlelere ulaşır. Neden bitmediği konusunda da bir basın açıklaması kendisinden beklerdim açıkçası. Ee, tabii depremler girdi araya. Farklı sıkıntı, ülkede sıkıntılar oldu. İki tane büyük deprem geçirdik. Ee, bunun trafiğinden dolayı belki ilgilenememiş olabilir. Ee, hoş görmek lazım. Ben de takipçisiyim, konunun takipçisiyim. İnşallah en kısa zamanda biter. Çünkü yirmi altı milyar dolarlık bir ekonomi oluşturuyor dünyada. Dünyada bunu, bu teknolojiyi hangi ülkeler kullanıyor diye sorarsak, işte Almanya, şu an Amerika, benim bildiklerim büyük anlamda kullanıyor. Zaten raporda da Gartner'ın, biliyorsunuz araştırma şirketi Gartner var, bu teknoloji ve bilişim konularında bir e, kitlesel büyük şirketlerin araştırmalarını da yapıyor. E, Gartner raporunda şunu söylüyor: iki bin yirmi yılına kadar fabrikaların yüzde ellisi diyor. Bence iddialı olmuş. Yani iki bin yirminin sonuna geldik, yüzde elli dijital ikizi şu an göremedim yani. E, şu an Türkiye'de dijital ikiz teknolojisini kullanan kaç tane fabrika var, o konuda da bir kaynak bulamadım açıkçası. E, şimdi tabii burada taşımacılıktan teknoloji verimliliğini arttırmak için maliyeti işlemleri azaltabilmek adına e, bunu yapıyor. Mesela hastane yönetiminde olası değişikliklerin sistemdeki etkilerini ölçmek ve daha güvenli bir ortama sağlamak amacıyla dijital, dijital ikiz kullanımı ve bir cerrahın ameliyat edeceği kalp için dijital bir ikiz olursa önceden bunun çalışması örnek olarak gösterilebilir. Tabii ki insan sisteminin de buna uyarlanabilir. Zaten bu olacak. Yani dünyada insanlar da dahil bunun dijital ikizi oluşturulacak. Yani mesela çok ayrıntılı bir operasyonu önce dijital ikizinde e, operasyon programı oradan aldıkları verilerle e, en verimli şekilde tekrar fiziki ortama uygulanacak yani. E, siz buradaki fiziki ortamdan aldığınız verileri işliyorsunuz. Tekrar o fiziki ortama e, entegre ederek uygulayabiliyorsunuz. Bu da çok büyük şey. Dijital ikiz teknolojisi nasıl çalışır dersek, dijital ikiz teknolojisi en önemli dördüncü sanayi devrimi teknolojilerinden biridir. Zaten söylemiştik. Dijital ikizler üretim hattı ve üretim sürecinde tüm yönleriyle daha önce hiç görmemiş bir bilgi sağlar diyor. Yani aslında şöyle düşünün. Bir apartmanınız var. Daha önceden de söylemiştim. İşte hani beş G, bir önceki video, videomda beş G'yi anlatmıştım. beş G'de e, ve akıllı binalardan aldığınız sensörleri çok hızlı aktararak bu bilgiyi işleyerek, bilgiyi işleyerek buradaki olacak problemleri çok hızlı sonuca gidebilirsiniz. Örnek veriyorum, bir elektrik, bir apartmanın bir elektrik tesisatında arıza çıktı. Bu dijital ikiz teknolojisine bakarak hızlı bir şekilde o karmaşık mimarideki projelere hızlı bir şekilde müdahale edilebilir. Ya da işte hani e, temassız bir şekilde o sisteme müdahale edilebilerek bir çözüm üretilebilir. E, ayrıca şey enerji sektörüne de çok etki edeceği söyleniyor. Çünkü şöyle e, güneşi en verimli kullanan yapıları burada analiz edilerek, bu ikiz teknolojisi analiz edilebilerek diğer e, kentsel dönüşümdeki bozuk, yeniden bir bozuk mimarinin yapılmasının da önüne geçecek. Yani mimariler de çok iyi takip edilir. Yani e, ilerleyen yıllarda yapıların da teknolojiyle çok ciddi anlamda takip edileceğini gözlemliyoruz. E, zaten Murat Kurum'un e, açıklamasında da e, bunun için uçak kiralandığı, yüksek çözünürlük kameralarla bu binaların e, resimlendiği, sonra da dijital ikiz teknolojisi e, geliştirilecek, platform oluşturulacak. Tabii gelecekteki veriler makine öğrenmesinin yanı sıra ilgili sektörde çalışan mühendislerin de gelen veriler olacak. Dijital ikiz teknolojisinin avantajları ve riskleri diyor. Dijital ikiz teknolojisi fiziksel bir nesnenin dijital kopyasıdır aslında. Doğru. Fiziksel nesnenin modelini, nesnenin verileri, nesnenin birebir karıştırmasını ve nesneyi izleme yeteneğini seçer. Ee, tabii şimdi buradaki notlarıma bakarak e, bunun think tank kuruluşu var biliyorsunuz. Savunma Teknolojileri Merkezi var. Orada güzel güzel kaynaklar var gerçekten. Güzel özetlenmiş. Gartner Başkan Yardımcısı Ross Scull demiş ki dijital ikizlerin benimsenmesi ve görülme sıklığı büyüyor. Dijital dünyada artan bir şekilde I O T teknolojileri kullanan C E O'ların bir sonraki adımı dijital ikizlerdir diyor. Dijital ikizler orijinali hakkında daha iyi bir görüş elde etmek ve daha iyi karar almak için güçlü bir potansiyel sunar. Tabii ki mesela çok güzel bir örnek vereceğim. Bir liman işletmelerini düşünün. Liman işletmelerinde e, konteynerlerle alakalı bir problem var. Örnek veriyorum. Sizin elinizde de önünüzde de bir dijital ikiz ekranı var. E, siz oradaki problemleri, oradaki e, masa başındaki mühendis liman, limandaki alakalı problemleri çok hızlı bir şekilde e, çözerek e, oraya komut ve talimat verebilir. E, hızlı bir şekilde bunu, bunu e, tabii ki binlerce sensörün yardımıyla olacak bunlar. Binlerce sensörün yardımıyla olacak. E, bu çok gele-, aslında geleceğin teknolojisi. Burada beş G'nin önemi ortaya çıkıyor. Veri depo, veri depolamanın önemi çıkıyor. E, dijital ikiz teknolojisinin önemi ortaya çıkıyor. Bununla beraber veri tabanlı e, ve işte bulut sistemlerinin de önemi ortaya çıkıyor. Aslında şöyle düşünürsek çok yekpare teknoloji, ikiz teknolojisiyle beraber başka sektörleri de tetikleyecek. Yani yirmi altı milyar dolar şu anki hedefiyle e, gerçekten e, dünyada bir sıralamaya girebiliriz alan olarak. Mesela e, örnek vermiş işte I B M, Oracle, Microsoft, Siemens, S A P, Bosch, Software gibi e, ürettikleri ürün sistemi ve gerçek zamanlı dijital ikiz olarak kullanıyor. Yani bu, bu şirketler kullanıyormuş. E, I B M, Oracle, Microsoft, Siemens, S A P, Bosch gibi şirketler kullanıyormuş. Üretim kapasitesini arttırmaya ve kişiye özel üretim imajını korumaya hedefleyen e, fabrika dijital ikiz teknolojileri donatıldı diyor. Yani pazarda, pazarda bunu Adidas'ın fabrikalarında da olduğu yazmakta. Kaynaklarda böyle. E, General Electric'te varmış. Türbün, mesela rüzgar türbinlerini e, dijital ikiz teknolojisiyle takip edip oradaki problemleri hızlı bir şekilde e, veri alarak çözebiliyormuş. Ve havacılık ve savunma sanayinde var bu konu. E, havacılık ve savunma sanayinde var. Burada da işte uçakların dijital ikizleri, e, havunma, savunma sistemlerinin dijital ikizleri. E, mesela örnek veriyorum, S dört yüzleri biz getirdik. Bunu dijital ikiziyle takip ederek hani burada bu S dört üzerindeki sistemdeki arızalar e, veya işte kullanım hataları çok hızlı bir şekilde tespit edilip e, merkeze bildirilebilir. Bir diğer örnek ise NASA ve e, Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'nin çalışmasıdır diyor. Şu anda kullanılan hava araçlarının genelde nesili daha hafif kütlelerinden oluşurken daha ağır yükleri taşıyarak daha uzun zaman dilimlerine aşırı hizmet koşullarına maruz kalacak bir sebeple geleneksel yaklaşımın eksiklerini gidermek için temel bir paradigma değişimine ihtiyaç duyuluyor diyor. Bu değişim dijital ikiz kullanımıyla uçağın ömrünü gözlemlemek ve benzeri görülmemiş güvenlik seviyelerine e, olanak sağlamak. Örnek veriyorum gene e, çok güzel bir örnek aslında bu uçaklardaki uçak aslında uçaklardaki yani e, çok ciddi mesela rüzgar türbülansındaki uçaklardaki metalik yüzeyindeki hasarları çok hızlı bir şekilde tespit edilerek uçak daha havadayken işte yaşadığı o problemi e, çözüm bulmak için işte aktarılan veri, oradaki aktarılan veri dijital ikizde, ikizde tekrar bir ikinci hatanın oluşmamasını engellemektir. E, bu da çok güzel. Mesela Amerika Birleşik Devletleri askeri kuvvetlerinin sahip olduğu on dört bin uçağın yıllık bakım maliyeti yetmiş beş milyar dolar civarındaymış. Yani korkunç bir rakam. Ee, bakım işlerinde yüzde birlik iyileştirme bile askeri kuvvetlerinin modernizasyon için gerekli kaynağı sağlayabilir diyor. Genel Elektrik Havacılık Askeri Dijital Çözümü Genel Müdürü Toldo Silver e, gelişim için her zaman bir alan olduğunu ekliyor diyor. Yani bu dijital ikiz teknolojisiyle burada da e, Amerika Birleşik Devletleri çok büyük tasarruflar yapmayı hedeflemiş.
Yani demişler ki yüzde bir tasarruf bile yapsak e, ülke ekonomisine ve havacılık alanımızda çok büyük iyileştirmeler yapabiliriz. Buradan yaptığımız e, tasarrufla çok iyi iyileştirmeler yapabiliriz demiş. Bu da çok önemli. Ben tabii bizim ülkemizdeki on iki milyon konutun dijital ikizinin oluşturulmasını bekleyeceğim. İnşallah Murat Kurum Bakanımız da bu konu hakkında bilgilendirme tekrar yapar. Çünkü iki bin on dokuzda olacak lansman şu an gerçekleşmediği için şu an iki bin yirminin sonuna geldik. yirmi sekiz Aralık'tayız. Hala bir şey duymadım projenin ne olduğunda. Bakanlıktan da resmi bir gazeteden böyle bir şey çıkmadığı için e, gündemin takipçisiyim. Videom bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. E, beğeni ve like yaparsanız daha fazla kitleye ulaşmış olurum. E, yaptığım içerik de yerine ulaşmış olur. Şimdiden yeni yılda sağlık ve başarılar diliyorum herkese. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.